Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep değil ben varım, yani Leyla var. Zeynep'in kanalını ele geçirdim, evet. Zeynep köye gitti, bilgisayar da bana kaldı. Ben de video çekeyim dedim Zeynep'in kanalda. Neden olmasın yani. Zeynep rahatsız olursa zaten silerim. İzinsiz yapıyorum şimdi bu videoyu da. Umarım bana kızmazlar. Korkuyorum biraz kızar diye de. Şimdi arkadaşlar, şimdi Zeynep'in karakterini falan değiştireceğiz böyle. Hatta gösteririz böyle, premium'u falan inceleriz belki. Ben de alacaktım da premium alamadık lan. Başka bir sorun oluştu, alamadık o yüzden arkadaşlar. Ha, bekliyoruz. Ha, bu arada bu videoyu yüklemeye çalışacağım. Ben bilgisayarı kullanamıyorum. Bu bilgisayar bir değişik. Anlamadım vallahi bu bilgisayarı. Evet, girdik. Şuraya koyak. Play'ı bekliyorum. Oyun donuyor. Play tuşu ha, çıktı. Şimdi şöyle şunu şu tarafa koyalım. Şimdi şöyle yürünmüyor. He. Niye dondu bu oyun ya? Sinirim bozuldu. Zeynep'e gelince donmuyor, bana gelince donuyor. Oyun bak, beni sinir etme oyun. Heh, gidiyoruz, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ilk biz Zeynep'in karakterini yapalım. Çok güzel bir karakter yapacağım Zeynep'e. Çok güzel ama yani. <laughs> Şu şey gelseydi mi? Ha. Zeynep'in normal karakteri böyle ve biz onu çok değişik bir karaktere çevireceğiz. Şimdi bu saç güzel olur Zeynep'e. Zeynep'i kışkırtıyoruz. Umarım o da bana aynısını yapmaz. Yapabilir aslında yani. Şimdi Zeynep'in saç modelini seçelim mi? Güzel. Şu da güzelmiş ama bunu yapsak iyi olur. <laughs> Zeynep oyuna girdiğince neye uğradığını şaşıracak eminim. Ama şey yok ya. Premiumlu kötü bir saç istiyorum. Bu neymiş? Kel oldum. Ha, güzel saçmış bu. Ama sevmedim bunu. Hmm. Bir dakika, bulacağım Zeynep'e çok güzel bir saç bulacağım. Şunu yapacağız Zeynep'e saç olarak. Ha, umarım Zeynep bana kızmaz. Hayır ya. Zeynep roleplay çekeceği zaman hesabına girerse bittik. Bittik vallahi bittik.
Saç arıyorum da bulamıyorum. Tamam neyse bu kadar yeterli. Şimdi üste geçecek biz en iyisi. Çünkü başka kötü saçlar yok yani. Var da biz bulamıyoruz. Şimdi üstlerden ne var bakalım. Ana! Bu kamp şeyi buraya gelmiş. Vay canına. Zeynep'in sevmediği üst tarzlarını giyeceğim. Şimdi. He, şu mük vallahi. Bu mük bir üst. Ha, çok <laughs> mük oldu mük. Acaba erkek üstü mü giydirseydik Zeynep'e? Bilmiyorum. Yani Zeynep'in karakterini arkadaşlar. Tight yeri. Tight'ımız güzel ya. Onu boş vererek tight. Aa, oyun çok donuyor. Evet. Benim tabletin şarjı bitti. Şarj aletim de bozuk. O yüzden canım sıkıldı. Zeynep'in hesabına girip video çekmek geldi aklıma. Çekeyim dedim ben de. Bir dakika bir dakika. Bulacağım onu bir dakika. Hı, aradığım şey bu. Ve başka ne varmış bakak. Çanta alak. Mük oldu ya Zeynep. Zeynep çok beğenecek. <laughs> Şunu takak. Şunu da takak. Zeynep bunu zor düzenleyebilir. Acıdım lan Zeynep'e. Acıdım. Şimdi ve bunu takalım. <laughs> Ve kral tacı takalım. Mis. Mis oldu vallahi. Mis yani. Özellikle söylüyorum. Mis. Ya çok komik ya. Aa, gülesim geliyor. Zaten gülüyorum. Ne diyorum ben ya? Şimdi arayalım başka ne varmış. Aha. Ehen de bu daha iyi. Aa, olmuyor. Gözlük falan mı taksaydık ya? Şöyle havli bir gözlük takalım. Çok beğenecek seni. Ne? Ama gözükmüyor ya. No, sakal takalım. Yok ya, sevmedim. Böyle iyi arkadaşlar. Böyle mük yani. Mük yani. Vıy vıy vıy, çok güzel. Şimdi çok güzel bir araba kiralayalım. Şununla gidelim. Bakalım premiumlu olmak nasıl bir şeymiş. Şuna bakayım mı? Kaç Robux? Oha. Hızını arttırabiliyor muyuz? Evet. otuz beş yapalım. Bir dakika. Oldu. Heh, oldu. Tamam. Oha, çok zevkli. Allah'ım. Çok mutluyum.
Allah'ım ya, premium aldık lan. Bir dakika, havli bir araba kullanalım. Havli. Böyle yakıyor, ateş falan açalım, yakalım arabayı. Şimdi dur, bulalım bekleyin arkadaşlar. Şunu alalım. En sevdiğim araba bu. Vallahi billahi. Şuna otur. Şey yapalım. Buradan arabayı nasıl yakılıyor? Buna mı basıyorsa? Aha buldum. Yak ateşi. Yak kardeşim ateşi. Bu ne? Duman mı çıkıyordu bunda? Galiba evet. Kardeşim ne yapıyorsun? Ya! Heh, hızını arttıralım. Dur. yetmiş arası. bir ve yetmiş arası yapabiliyormuşuz. Şimdi bunu yapalım. Şurayı da dört yapalım. Tamam. Mis mis. Oh mis. Çok güzel vallahi. Birazdan ev kiralarız. Mis. Oha çok iyi. Oh çok iyi. Zeynep isyan edecek bana. Eminim Zeynep beni dövecek. Olsun lan. Keyfini çıkarsak da Zeynep dövsün beni. Bir şey olmaz. Aa, bana kızarsa bittik lan. Ya bir şey yapmıyorum ki, bilgisayarını falan da kırmıyorum yani. Yani. Kırmıyorum bilgisayarını falan. Kızmaz o yüzden bence. Şimdi güzel bir ev kiralayalım. Dur bakalım bulalım. Şimdi çok güzel bir ev. Çok merak ettiğim bir ev kiralayacağım. Hmm. Aa şu ev. Bu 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 bu. Anne video çekiyordum. Bir dakika arkadaşlar. Ben sonra yerim. Heh, girek. Videoyu durdurmayı unuttum lan. Aha, en sevdiğim ev bu arkadaşlar. Bu evin rengini rengini yeşil yapak. Ah mis mis mis. Vallahi mis oldu ya. Şarkı da açsaydık iyi olurdu. Uzaylıya benzedik. Aa uzaylı demişken uzaylı yapak mı Zeynep arkadaşlar? Aynen, bir dakika. Zeynep uzaylı yapacağız evet. Bu karakteri sevdim de uzaylı yapacağız Zeynep'i. Görünce uzaylı sanacak kendini. <laughs> Şimdi ilk bir fakir üstü giyek.
Gerçi gerek yok yani. Uzaylı olacağız. Fakir uzaylı olacağız arkadaşlar. Yani şu üst iyi gibi arkadaşlar, şey uygun. Ha, giydik bunu. Şimdi şu arkamızdakileri çıkartak Allah aşkına arkadaşlar. Zeynep'in karakterini yapacağım diye neler yapmışım ya. Kıza acıdım lan. Şimdi dur. Biraz zevksiz bir video olacak galiba. Şu an Zeynep'in takipçileri bana isyan edecek gibi gibime geliyor. Çıkar şunu. Çıkarsana şunu. Ha? Şimdi rengimizi yeşil yapacağız. Yeşil, yeşil. Zeynep beni roleplay'inde de erkek olarak kullanıyordu. Ben de yani Zeynep'i öyle erkek yapabilirim. Bilmiyorum. Hah, bu yüz mük vallahi ya. Bu yüz mük ya. Çok güzel oldu lan. Mis oldu vallahi mis oldu. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Şuradan Game Pass gelmiş ya arkadaşlar. O kaç Robux ya da premiumlara mı özel merak ediyorum da. Bakalım bir kaç Robux. Oha on dakika olmuş video. Arkadaş basılmıyor. Demek ki Robux'lu yani. Zombi bir şekilde gezeceğiz. Bir, bir bak. Şuraya A F K yazıp zombi gibi uçacağım arkadaşlar. Bekleyin. Heh, yaptık. Tamamdır. Uçuyoruz. Yes. <laughs> Açıl susam açıl. Arabamızın rengini yeşil yapabiliyoruz. Ana! Aynen lan, arabamızın rengi de yeşil olsun. Heh. Mük oldu arkadaş. O kadar güzel bir zombi olduk ki şu an. Acaba Zeynep'in e, bu Brookhaven'daki avatarı değil, normal avatarını da mı yapsaydık ya? Yok lan, acıdım kız şimdi onu zor düzeltir falan. Yok, yapmayalım. Ay çok zevkli. <laughs> Eğlendim arkadaş ya. Tamamdır. Karakteri mük Zeynep'in arkadaş. Mük ya. Animasyonlar nasıl çıkıyor? Bir dakika. Hı. Çıktık. Evet arkadaşlar, burada videoyu isterseniz bitirelim. Ya da ne yapalım bilmiyorum valla. Şu kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Ne yapalım bilmiyorum. Starbucks'ta çalışalım zombi olarak. Starbucks üstü giymişiz. Yeni fark ettim.
Dur bir dakika bir dakika. Saçını da güzel yapalım Zeynep'in. Değişik bir zombi olsun. Kral zombi yapacağım. Kral zombi. Şimdi şurada şu saçı mı alsaydık? Bakayım. Aynen aynen şu saçı alalım. Aynen mük bu mük Allah'ım ya. Çok güzel. Şimdi şuraya da kral tacı taksak çok güzel olacağına eminim. Bravo bize. Bir de şu melek şeyini alak. Müs mük oldu arkadaş ya. Ben hayatımda ilk defa böyle güzel şey yaptım ya. Çok zevkli. Zeynep'e Zeynep'in premiumunu şu an sömürüyoruz arkadaşlar. Kullanıyoruz yani. Acaba Zeynep'in Robux'unu harcasak mı ya? Ama buna kızabilir yani Robux'unu harcarsak. E, yeniden alır da kızar yani. Arkadaşlar ben alacaktım Robux. Zam gelmiş. Ben de karta e, otuz üç liraymış diye biliyorum. seksen üç müymüş neyse. O kadar olmuş. Ben de karta otuz üç lira yatırmıştım almak için. Ama alamadık işte. Sıkıntı bu. Ama almayı deneyeceğim. Bakalım Türk var mı? Yok, büyük ihtimal İngiliz server. I'm zombie yazacağım, bekleyin. I'm zombie ev gönder. <laughs> Ay çok komik ya. Of ya. Zeynep bu avatarı görürse bittik yani. Bittik biz, bittik. Bana büyük ihtimal telefon falan açar. Biteriz. Şurada videomuzu bitirelim bir dakika. Evimizin önüne gidelim, videoyu bitirelim. Ben kanalıma video çekemem arkadaşlar. Çünkü maalesef yani şey oldu. Tabletimin şarjı bitti ve benim şarj alet bozuk. O yüzden Zeynep'in Zeynep'in şarj aletini kullanıyordum. Alacaktım şarj alet de almadım. Hı, videoyu bitirme yeri. Bu arada arkadaşlar şöyle bir bug varmış. Bir dakika göstereceğim. Şöyle yapıp şöyle bu tarafa atlarsak şey oluyormuş. Dur bir dakika. Bir dakika atlayacağım atlayacağım at. Diğer koltuğa oturacağız arkadaşlar oradan anladığım kadarıyla.
Aa, oluyordu. Bir dakika, onu göstereceğim size. Bunu yapmam gerekiyor şöyle. Şimdi geldik şuraya. Arkadaşlar şöyle bir oturalım şu araba sürme koltuğuna. Direksiyonun başına oturalım. Şu tarafa kayacağız da yapamadık biz. Neyse. Boş verin. Şu yuvarlak şey çıkıyor arkadaşlar. Anlatamadım da neyse. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Sağlıklı ve huzurlu kalın. Zeynep'in lafını çalıyorum. Sağlıklı ve huzurlu kalın. Zeynep'in kanalını ele geçirdim. Hoşçakalın. Minik oldu lan video.